We're burning out. So cold and bleeding now, now, now. We're broken people now. We're broken people now.
Tell me I won't never be nothing, ain't that something? I've risen from the bottom, I got 'em eyes on the prize and inside 'em, damn right I overcame. Y'all know the name, we similar but never been the same. Everybody, yeah, they know the name right now. I'ma make it somehow, make it some way. Yeah, you know we gon' get it today. Like I'm all on my own now, but won't ever let you down, won't let you down. Yes, I've been through it. They know I do it for the people I'm fighting, so we be equal for my son and my sequel. And anybody who listening in they system like venom, I get in them and spread viciously. This is me.
We're broken people now. We're burning out. So cold and bleeding now, now, now. Gonna let you down. We're broken people now. We're burning out. We're broken people now.
Merhaba arkadaşlar, Check-up kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bright filmini inceleyeceğiz. Ee, başrollerde Will Smith ve Joel Edgerton'ın olduğu ve e, yönetmenlik koltuğunda David Ayer'ın oturduğu filmde e, bu film hakkında görüşlerini alalım.
Ya filmi izledikten sonra hani şuna karar verdim. Film güzel ama bazı sahneler ve bazı hikayeler çok eksik anlatılmış ve çok gereksiz olduğunu bulunuyorum. Genel anlamda iyi ama dediğim gibi bazı noktalar ve bazı sahne geçişleri bana göre kötüydü. Ee, hani Netflix yapımı olduğu için birazcık daha ümitle izlemiştim bu filmi. Biraz hayal kırıklığına uğradım bu filmi izlerken. Yani kısaca hikayesinden bahsedecek olursak, e, filmin girişinde bahseden hikaye e, ve ilerleyen hikaye hakkında sen ne düşünüyorsun? Senin fikrin neydi?
Aslında e, çok güzel bir noktaya değindik şu an. Çünkü filmin girişinde bize aslında karikatürlerle bir şey anlatmaya çalışmışlar ama e, anlatmaya çalıştıkları iki bin yıl önce geçen savaşı çok eksik anlatmışlar. Çok e, eksik noktaları var. E, çünkü bize e, çok az bilgi veriyorlar ve e, bu bilgiyle bazı sahneleri bağdaştırmamızı istiyorlar. Hatta bazı sahneler birbiriyle o kadar alakasız oluyor ki bir yerden sonra e, insanlar bağlantı kurmakta zorlanıyor. Filmin en büyük e, eksi noktalarından bir tanesi bu oldu aslında. E, Yani senaryo bakımından e, iyi bir konu var ellerinde. İşleyebilirler bu konuyu ama e, benim görüşüm e, çok da işleyememişler. E, efektler güzel olsa da beklentimizin altında kaldı. E, özellikle filmin içinde e, takıldığım noktalardan biri Tika karakteri oldu. Yani sen de takılmışsındır ona. Hoplayıp zıplayıp oradan oraya.
Ya, yani tam elfler birazcık fazla e, hiperaktif yerlerinde durmayan karakterler, türler olarak biliyoruz ama Tika karakteri bayağı bir şeydi. E, ilgimi çekmişti. Yani onun dışındaki zaten Epitop'u kaç tane elf gördük? Bir elf Tika vardı. Üç tane e, şey vardı. Inferno vardı.
Inferno.
Bir tane de Federal Ajan vardı. Kaç? Beş tane elf gördük. Dördü hiperaktif, biri yerinde duramıyordu. Şey, e, habire
Polis olan hiperaktif, hiperaktif miydi? <laughs>
Evet, hiperaksik dışında.
Polis olan hiperaktif miydi?
işte bir tanesi hiperaktif. <laughs> Bir tanesi hiperaktif değildi. O da zaten polis karakteri. Polis karakterini canlandıran elfti. Yani diğer dördü zaten hani yerinde durmuyordu. Durduramıyordu zaten onları.
Uçana kaçana böyle tek atıyorlardı değil mi?
<laughs> Ve o hani aksiyon sahneleri ve savaş sahneleri cidden bayağı bir gereksiz. Ee, hani sanki bilgisayar oyununda oynuyorlarmış gibi.
<laughs> Cüneyt Arkın filmi diyelim biz ona.
<laughs> O da olabilir yani. Eski Yeşilçam filmlerine ibareten break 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 <laughs> break.
Break break. <laughs> Sence e, oynayan karakterlerin, oyuncuların performansı nasıldı? Mesela e, Ork rolünü oynayan Joel nasıl oynamıştı sence?
Ya bilemiyorum şimdi. Eski orkları düşün. Hani bir görünüş olarak beni tatmin etmedi zaten ork. İki hani karakter ve e,
Dur dur dur. Neyle kıyaslayacak olursak? Lord of the Rings'le mi kıyaslıyorsun?
yani en yakın o var. Ya da en akılda kalıcı o var.
Yani Orklar Lord of the Rings'e göre düşündüğümüz zaman aslında bizi tatmin etmedi. Korkutucu varlıklar olarak görünmüyor diyorsun sen.
Bak en kötü hani bak o da bir şey. En kötü Shannara diye bir e, dizi var.
O diziden bahsediyorum.
Oradaki o dizideki e, orklar bile bundan daha tatmin ediciydi.
<laughs>
Daha gerçekçi yani orkları bize eskiden yansıttıkları gibi yansıtmışlardı. Buradaki birazcık insan kültürüne adaptasyonu gerçekleşmiş bir orkmuş gibi gösterdiler. Hani canlandırdığı role nasıl bürünmüş diye soracak olursanız senaryo gereği idare eder. Ama pek iyi bir canlandırma olduğunu söyleyemem ben o konu hakkında.
Bilmiyorum. Joel'i ben beğendim aslında bakarsan ama evet, makyajlarda sana katılıyorum yani. Makyaj olarak bize o etkiyi veremediler. Ee, Will Smith'e ne diyorsun bu arada?
Standart Will Smith.
Standart.
Yani her şeyin başında.
Hoşuna giden sahneler hangileriydi sence? Bu filmde hoşuna giden bir sahne var mı ya da böyle sormamdan bahsediyorum.
Ee, beğendiğim sahneleri şöyle açıklayabilirim. Ee, büyük ihtimalle filmin ortalarında gerçekleşiyordu bu ilk beğendiğim sahne. Will Smith'in e, büyülü değneği buldukları evin çıkışında yozlaşmış e, dört polisi arkası dönükken vurduğu sahne bayağı hoşuma gitmişti. O sahnenin ilerleyişinde, ilerleyen sahnelerinde e, Orklar e, bu bizim kaçan orkumuzu Will Smith'i ve e, Elf'i çevirdiklerinde e, Will Smith polis rolünü üstlenerek onlara emirler yağdırıyordu ve çekilmelerini söylüyordu. Ondan sonra e, Jacobi'ye dönüp diyordu ki şimdi bunu çevir onlara diyordu. Jacobi de yani hani diyaloglar bayağı hoşuma gitmiş.
Yani se- senaryo yani.
Jacobi de zaten bizim dilimizi biliyor dedikten sonra dayak pataküte devam ettiği için ilerleyen sahnelerde de son sahneye varmadan önce e, hastane odasında e, Will Smith'i e, sorgulamak için elf memurlar geldiği zaman elf memurlar <laughs> ne güzel.
Elf, Elf memurlar geliyor.
Güzel. <laughs> Değil mi?
Ee, neydi dur. Büyü e, neydi onlar?
Büyü Bakanlığı'nın federalleri miydi?
Tam büyü federaller, büyü federaller.
Büyü federalleri miydi?
Büyü federaller işte abi.
Emin misin?
Evet eminim abi.
<laughs>
Ya federaller işte. Aynasızlar.
Ondan sonra bunlar sorgulamaya geldiğinde e, Will Smith Jacobi'ye dönüp diyor işte sus etme tamam ben halledeceğim diyor ama Will Jacobi durur mu? Her şeyi anlatıyor. Tabii yani hani herhangi bir şekilde efekt ya da aksiyon bir sahnesi değildi.
O sahne de hoşuna gitmişti.
Yani son iki sahne diyalog sahnesi. Diyalogla bayağı hoşuma gitmişti. Yani ilk beğendiğim sahnede e, aksiyon sahnesi olduğu için hoşuma gitmişti. Senin beğendiğin sahneler var mı? Sen ben hepsini söylemiş olmayayım inşallah senin sevdiğin sahnelerde.
Ee, yani birçoğunu söyledin ama ben de buna şeyi ekleyebilirim mesela. Ee, filmin ilk başında Peri'yi öldürdüğü sahnede e, dışarıdaki gangsterlerin e, <laughs> hani o kendi aralarında yaptığı goy goy.
<laughs>
E, orası komikti bence, o iyiydi.
Bayağı. <laughs>
E, onun dışında senaryo anlamında e, idare eder, hani o komiklik anlamında beni tatmin etmedi zaten.
Hmm.
Eleştirilere geçebiliriz şimdi. Eleştiriler zaten başladık mı en uzun kısım eleştiri olacak muhtemelen.
O zaman ben başlayayım eleştirilerle.
Sen başla. Başla.
İlk faslı ben açayım.
Başla. Bana da bırak ama biraz. <laughs> Bu defa bana da kalsın.
<laughs> E, Bar sahnesi bayağı bir saçmaydı. Inferno'nun geldiği bar sahnesi. Ee, onun dışında beğenmediğim hangi sahne vardı? Düşünüyorum, düşünüyorum ve pası sana atıyorum.
Tamam. İlk sahneyi hatırlıyorsun. Ee, Will Smith, Will Smith uzanıyor.
Evet, yatakta sahne.
İşte e, yan tarafında hemen silah var bir tane. Neden o silah var bilmiyoruz. Çünkü hani Will Smith bir polis, tamam evinde silah olması lazım ama hani e, babası polis olanlar biliyordur. E, genellikle çekmecelere falan konur silah. Hadi çekmeceye koymuyor.
Ama bu Türkiye'de
Ha, tamam hadi çekmeceye koymuyorsun, yastığının altına koy. Karının yatması gereken noktada neden silah var?
belki kendi yattığı nokta silahın bulunduğu noktadır ama adam belki deli yattığı için karısının bulunduğu noktaya gitmiştir.
Karısı var mı?
Mesela deli de yatıyor olabilir. Yani yatamaz mı? İnsan değil mi bu?
Peki bana şunu açıkla. Silahın üstüne mi yatıyor? Hani yattıken tamam tamam bak diyelim ki o öbür tarafa doğru gitti.
Yok, yani silah orada.
Yani yatarken
Kabus görmüştür belki. Çünkü çok fazla rüya görüyordu.
silah yanına aldı.
Hani tamam geçelim bunu.
Bilmiyorum bak benim mantığıma oturmadı o sahne. Hani başlangıçta yönetmenin bence en büyük hatalarından birisi bize e, yanlış bir izlenim vermesi oldu.
Tamam.
Zaten hikayeyi anlatamamışsın. Savaş hikayesini biz anlamıyoruz. Sadece karikatür kullanıyorsun. Neyse. E, ikinci takıldığım nokta şey e, periler. Perileri sadece başta <laughs> bir, bir Will Smith öldürdüğü sahnede görüyoruz. Bir de zaten bitti. Hani film bittiğinde görüyoruz. Ne kadar mantıklı bilmiyorum hani perilerin orada olması.
Ee, neyse bir, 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 bir saçma daha dur, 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 bir saçma daha geliyor.
Yani buna ben bir şey demeyeceğim. Haklısın bu konuda.
Ee, filmin sadece çok küçük bir kısmında e, geniş açıyla aldığımızda şehri e, üst taraftan bir ejderha geçiyordu. Bu <laughs> ejderhanın görevi ne? Gö- ejderha neden var? Ejderha varsa neden hiçbir şey yapmıyor? E, ardından zaten Cüneyt Arkın sahnelerini es geçiyorum. E, <laughs> bunların ilk çatışmaya girdiği, Will Smith'le e, Ork'un ilk çatışmaya girdiği sahneyi hatırlayalım. E, bunlar nereye gitmişti?
Işığın kalkanı bulunduğu eve ihbar gelmişti.
Aynen, Işın Kalkanı'nın oraya gitmişler.
Oraya gitmişlerdi.
Aynen. Ateş eden tek insanın olması ve içerideki bütün insanların aslında katlediliyor olması. Buna ne diyeceksin?
Ama şimdi ona da şöyle bir yaklaşımda bulunmak istiyorum. Bunlar, e, bunlar ateş eden ışığın kalkanı üyesini öldürdükten sonra içeri girdiğinde bir tek Tika vardı. Ve diğer herkes ölmüştü.
Tamam.
E, zaten hani içeride bir Tika, bir de o. Hani ışığın kalkanı üyesi Tika'yı koruyor.
Hayır hayır hayır. Bana, bana şunu açıkla. İçeriye elinde bir tane sopayla, böyle ölümcül bir sopayla birisi giriyor. Herkesi yaka yaka öldürüyor. Ama pencerenin oradaki keskin nişancıya dokunmuyor. Kanka sen dışarıdakileri avlarsın diyor. O da böyle yerinden kıpramadan hala orada duruyor. Bu ne kadar mantıklı?
Tamam, buna bir şey diyemeyeceğim.
Evet.
Savunamayacağım filmi. <laughs>
<laughs> Savun Sen niye filmi savunuyorsun lan?
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Neyse tamam, bu sahne de çok saçmaydı.
<laughs>
Bir de bana şeyi açıkla. Işın Kalkanı'nın görebildiğimiz zaten çok az üyesi oldu. Bunlardan bir tanesi de kılıçlı adamdı. Şehrin sokağının ortasına çıkıp kılıcını sallayarak polislere yakalanan leş, kokan, çöplük bir adam.
Bence o karakteri filmde göstermelerinin sebebi zaten bize hikaye düzgün anlatmadıkları için e, Elf F B I'ler ya da Elf Federaller bunu sorguladıkları zaman e, birazcık bize e, hikaye hakkında bir şeyler aktarmak amacıyla bence bu adamı dizi, hani filme e, soktular.
Tamam.
Ben öyle düşünüyorum.
Sana burada hak vereyim. Tamam mı? Bak o zaman senin gibi düşüneceğim. iki bin yıl önce bir savaş oldu. Tamam mı? Büyülü sopalarla işte kötü büyücü Kara Lord geldi. Ee, işte e, dünya savaş halindeydi. Ve bunu ışın kalkanı durdurdu. Değil mi?
Yani ışığın kalkan tek başına durmuyor.
Işın...
Bir sürü ırk birleşerek bunu durdurdular.
Tamam ama ışığın kal... o adam ne demişti mesela? Işığın kalkanından yardım isteyeceksiniz. Yine büyü onu durduracak demişti. Yani büyü durdurdu.
Aynen.
Tamam. Işığın kalkanı üyeleri büyü yapabiliyor o zaman.
Değnek de büyü yapabiliyor sanırım.
Tamam. Değnek bunlar da yokken de büyü yapabiliyor olmaları gerekmiyor mu? Ben, ben bunu anladım.
Yani hikaye bize tam anlatılmadığı için bir şey bilmiyoruz bu konu hakkında.
İşte tam anlatılmıyor. Aynen öyle. Elinde kılıcı sallayan bir tane adam. Saçı uzun, çöplük. Yani bilmiyorum. Anlayamadığımız çok nokta vardı ve bence çok saçmaydı.
Daha
Bilmiyorum. Senaryo ve e, çekimler hiç uyuşmuyordu yani. Daha ne diyebilirim bilmiyorum. altı nokta beşi hak etmiyor gibi. Sadece Netflix olduğu için altı nokta beş aldığını düşünüyorum hatta. Netflix'i kaldı. Bu film altı nokta beş alamaz.
yani yapımcısı başka bir yapım şirketi olsa, tanınmayan bir şirket olsa büyük ihtimalle bu I M D B puanını alamazdı diye düşünüyorum ben de. Seninle aynı görüşteyim.
Ve hani şöyle hatırlayalım. Will Smith'in kendi oğlunu sırf oynatmak için e, çektirdiği o After Earth diye bir film vardı biliyorsun.
Aynen.
E, hani bu filmde zaten alınan puan ortada. Ne kadar kötü bir film olduğu ortada.
Yani Netflix işin içine girince biraz daha hikaye değişiyor. Biraz daha cafcaflı efektler, efektler kullanılıyor. Onun dışında e, puanını bence hak etmeyen ve bir tık çöp olan bir film oldu. Beni tatmin etmedi açıkçası. Ben izlediğimde tatmin, tatmin olmadım.
Tam beni de tatmin etmedi ama bazı noktalarda dediğim gibi diyaloglar hoşuma gittiği için çok az bir tatmin oldum. Dediğim gibi o altı buçuk puana
Yani senin için çok az iyi, benim için hiç iyi olmayan <laughs> bir film. Yani evet, yoklukta açılıp izlenebilecek bir film, haklısın. <laughs> Bright filmi için söyleyeceklerimiz bu kadar.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Güzel salla.